Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber e, takımlı adalarımızın olduğu bir e, nasıl söyleyeyim bunu, hayal gücünüzü çalıştıran bir oyun olan, yani bence çalıştırıyor. Build a Boat for Treasure oynayacağız. Başlığa da yazarım adını. Evet. E, şimdi bir bu Lan mouse'um hareket etmiyor. Ha tamam. Bir bot yapalım. Şöyle. Şöyle. Kare olsun botumuz. Nedense öyle istedim. Bir an böyle içimden kare yap diye bir ses geldi. Tamam. Şimdi gel Gofret. Gel. Gofret bu arada bizim kedimiz. Iıı, tatlış. Kendisi kediler kedisi. Neyse şimdi kedimi övmeyeceğim. Lan dur destur. Heh, düzeldi. Tamamdır. Ben de tek düzeltemeyeceğiz diye korktum ya. Şimdi şöyle yavaşça girelim buraya ama yakından şöyle hızlıca gidelim. Tamam. Şuraya doğru birazcık. Kayalara çarpmayalım ki teknemizin parçaları da gitmesin. Şöyle Gofret. Gofret arkadaşlar bu aralar su altında konuşmaya çalışıyormuş gibi sesler çıkartıyor. Çok komik böyle. Şöyle bak. Tamam, bundan sonra böyleyiz. Hayır. Ah. Tamam. Tamam. O zaman şunu alalım. Oo, on altı.
Ben bu oyunu daha öncelerden de oynadığım için bu kadar param var. Ama az eşyam var. Çünkü e, babam, yani biz eskiden babamın hesabını kullanıyorduk. Ama babam kendi hesabını kullanmamızı istemediği için bize hesaplar açtı ve ben bu hesapta ilk defa oynadığım için bunu bu kadar az eşyam var. Diğer türlü benim bayağı eşyam vardı bu oyunda. Yani bayağı stoklamıştım. Ee, tamam, bir adet şunu, şunumuzu koyalım. Aklıma bir fikir geldi bu arada. Şunu şöyle yapsak. Daha çok gemiye benzedi değil mi? Sanki daha çok gemiye benzedi. Yani şuraya da şunu koyalım. Dekor olsun. Yani bu gerçi bir kişi daha oturur diye tabure ama benim hiç arkadaşım olmadığı için <laughs> çok duygusal. Şimdi şöyle son sürat ilerleyelim. Bu arada bunu benim okulda sürekli bir arkadaşım söyleyip duruyor. Bismillah. O yüzden aklıma takıldı benim. Yoksa yani özel bir amacı yok. Anneler babalar rahat olsun. Gemi turumuzda solunuza bakarsanız gemi harabelerini, sağınıza bakarsanız da enerji patlaması yapan adayı görebilirsiniz. Önünüze bakarsanız bana çarpıp giden adamı görebilirsiniz. Sağda da bir tane var gerçi enerji patlaması yapan adam ama. Pardon, balon yapıyormuş. Sesi de çok garip bu arada. Bismillahirrahmanirrahim. Var ya, benim için şu mantar yerine gelebilmek bile büyük bir şey olur. Bismillah. Yine aynı yerden çıktığımız için aynı belayla karşılaşıyoruz. Harika ya. Bir bloğumuz gitti. İlk bloğu kaybettik. Aa, saat sesi geliyor. Aa, saat sesi geliyor. Çok iyi. Çok güzel dizayn etmişler burayı. Şuradan girelim. Ama bir şeyler olmasın inşallah. Lütfen bir şeyler olmasın. Teyzeyi şöyle itekleyelim.
Ablaya da yardım olsun. Allah hayır hayır hayır. Hayır. Yok öyle düşmeceler. Hop çıktı. Ah. Yine öldük ya. Ya ben bu bot yapma işini beceremiyorum. Ya da oyun çok zor. Ki büyük ihtimalle ilki ben bot yapma işini beceremiyorum. Çünkü dediğim gibi yeni başladım ve oynamaya çok çok uzun süre oldu. Ben şu an on bir yaşındayım. altıncı sınıfa gidiyorum. Ve en son üçüncü sınıfta oynamıştım bu oyunu. Yani baya baya geçti üzerinden. Annem içeride kardeşime sopa çekerken, gerçi sopa çekmiyor, öyle sinirli birisi değil kendisi. Melek gibi bir annedir. Yani keşke benim annem olsa diyeceğiniz bir türden. Tabii her, her annenin yeri ayrıdır. Ona, ona bir şey diyemem. Ama benim bizim annemiz de çok iyi bir anne bana göre. Çok iyi yüreklidir kendisi. Mesela dün sırf merak ettim diye yüz bakımı yapmıştı bana. Çok merak ediyordum çünkü. Yüz bakımı yüz bakımı diye tutturmuştum. O da kırmadı beni, yüz bakımı yaptı bana. Orada gayet güzel bir şey. Denemeyenlere öneririm. Ama sürüş... Ha. Kontroller yapıldı. Ve fırlat. Gemiyi de nasıl fırlatıyorsak artık. Halkız herhalde biz. Şöyle döndüreceğim şunu. Çünkü burada hop bir de cumbat çikilik. Oh. Korkunca değişik sesler çıkartabiliyorum arkadaşlar. Şöyle ama jet hızıyla ilerleyelim. İlerleyelim de kayalara çarpmayalım. Aa, bir adam. Tepesinde altın mı var onun? Aksesuar mı takmış? Altın mı var tepesinde? Altın oyuncu. Akse balon takmış. Görünmüyor ama adam. Ha bu tekne sadece, adam ölmüş.
Korkma efekt. Şöyle hızlıca ne gidelim. Miyav. Arkadaşlar benim anlamadığım bir şey var. Burası saat adası ama sadece dişli var. Onu ben anlamadım. Ve buradan mükemmel bir şekilde çıktık. İnşallah şu üzerinde gitar sembolü olan yere de mükemmel, gemiye hiçbir şey olmadan gidebiliriz. Aa! Aklıma şu an Karayip Korsanları geliyor. Bismillahirrahmanirrahim. Tamam, güzel. Bu arada burası müzik adasıymış. Gitar mitar alakası yok yani. Şöyle Bismillah diyerek şuradan, hayır ya, olmadı. Yani tabii olmaz. Ben ne bekliyordum ki ben? Yani Karayip Korsanları'ndaki Jack miyim? Abla önümü temizledi bu arada. O çok iyi oldu, ablanın önümü temizledi. Şimdi nota gider mi? Gitmezmiş. Ya ama oraya da düşmez o nota ya. Bu notalar buraya niye düşüyor sorması. Hay hayır. Kartlar geliyormuş. Hayır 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 hayır. Hayır hayır hayır. Hayır hayır. Kel oldum. Zıpla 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 zıpla. Öldük. Bayağı geldik ama. İlk defa bu kadar geldim. Zaten görüyorsunuz sayaçta da yeni açıldı oralar. Oo kırk. Güzel bir şey verir mi? Abi hep mi aksesuar vereceksin ya? Bir kere de blok blok ver. Miyav. Ne istiyorsun miyav? Üç. Şen bir melek şey. Böyle hani az önceki design gibi bir şey yapmak istiyorum. Aynen böyle.
Fikir geldi. Koltuğu buraya koysam, motoru da böyle koysam olur mu? Olursa çok mutlu olurum çünkü. Bağlantı sağladı mı o? Sağladı herhalde. Deneyelim. Yes! Dünyanın en mutlusu benim şu an. Şimdi bakın mantık ne biliyor musunuz? Şu alt kısım yok olursa eğer ben motorla gitmeye devam edebileceğim. Mantık o. İşte. Neyin kafasıyım ben? Beyin bedava. Neyin Kafası kanalı böyle kardeş. Beyin bedava. Kayalığın olduğu yere kadar. Hızlıca. Aa, benim gemim niye öyle oldu ya? Hızlıca gidelim. Ondan sonra yavaş. Şurada kaya olması gerek. Yüklenmedi herhalde. Kaya yokmuş. Evet. Haydi bakalım. Hiçbir şey olmadan geçelim bu bölümü. Çok güzel. Buraya da hazırlıklı girdik. Çünkü normalde hep burada bir tane olsun en az hasar alıyordum. En az bir tane hasar alıyordum burada. Şu zor yoldan gidince herhalde ödül olarak engelsiz bir yere çıkartıyor. Ya bak şuradan girmiştik az önce de. Ve şu kaya çıkmıştı karşımıza ama ben Karayip Korsanları'ndaki Jack kadar yetenekli olduğum için gemime hiçbir şey olmadan atlattım orayı. Şimdi taktiksel olarak şuradan gitmek daha mantıklı olur. Şuradan. Sonra şuradan. Şuradan. Tamam, orada notalar var. O zaman ben hop bidik çok balak şu şekilde şuradan gitmek istiyorum. Çünkü orada notalar varmış. Burada da varmış. Ih! Az önce ölüyordum.
Bilmiyorum gofret nerede. Annem gofreti arıyor arkadaşlar. Kendime challenge. Bir kere daha ölürsem video biter. Bir kere daha ölürsem biter video. Okey. Tamam, herkes anlaştıysak. Herkes anlaştıysak. Zaten cümle kurma yetimi kaybetmeye başladım. Ha. Şu anda düşünüyorum nasıl bir gemi yaparsam. Şöyle yapsam nasıl olur acaba? Kardeşim az önce elini eriştenin üstünde yıkadı herhalde arkadaşlar. Annem öyle diyordu. Bay salak. <laughs> Tamam, koltuğu şöyle koyalım. <laughs> Neyse arkadaşlar. Şimdi şöyle devam edelim. Evet. Kardeşim hıçkırık tutmuş arkadaşlar. Böyle diye hıçkırıyor, belki duyarsınız. Şimdi biraz oyunun seslerini dinleyin. Bir süre konuşmayacağım. Zaten yoruldum konuşmaktan. Ah, ulaşmaya mı başlıyorum? Sanırım artık prolaşmaya başlıyorum. O kadar çok oynadım ki. Neyse dur öyle demeyeyim, nazar değer. Ya da geminin tasarımı mı işe yarıyor? Bence geminin tasarımı işe yarıyor. Yine buradan girelim. Şöyle dönelim. Hop bilik. Artık ezberledim neredeyse haritayı.
Şimdi orada nasıl gireceğiz oradan? Sağdan gireceğiz. Orada piyano NATO şey var çünkü. E, piyano tuşu var. O yüzden evet, şurada da gördünüz. Sağdan girmeliyiz. <clears throat> Ne yaptım ben az önce? Hayır, katılamaz. Ama sorduğun için teşekkürler. Ben asosyal olmak istiyorum. Şu anlık. Ben başlarım bu nota. Çıldıracağım. Notalara kafa atarak ilerliyoruz arkadaşlar. Hayır. Ben sözümün eliyimdir arkadaşlar. Bir kere daha ölürsem video biter demiştim. Ve bu nota buraya nasıl gelmiş? Kafa atalım şuna. Boş ver. Baka girdi. Hala orada mı o? Ay yok, gitmiş, tamam. Ee, bu oyunda yapacak bir şey kalmadı. Bu videoda buraya kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Takipte kalın. Hoşça kalın. Nasıl bir bitiş oldu ya bu? Sanki devamı varmış gibi. Takipte kalın. Hoşça kalın.